Hoppala. Günaydın. Ortalayayım şöyle de tekerli taraf dengesi olmasın. Yusuf motor dükkanının önünde olduğu için benim motorla gidiyoruz. Artık işbaşı, bayramın üçüncü günü. Ama çalışmak gerek. Tatil güzel ama Aras uyuyor. Biz ikimiz gidiyoruz Yusuf'la. Gidelim dükkanlarımızı açalım. İşimize gücümüze bakalım. Bayağı esiyor. Sıcak ama esiyor. Evet, kötü kokuyor her yer kurbandan sonra. Kızlar, hızlıca Yusuf'un motorunu çarşıdan aldık, Kemer'e geldik. Çünkü bana Side'de görmüştüm, böyle bir sistem var. Etiketleri, e, etiketleri tutacak bir e, şey, plastik stand oluyor. Ufak bir şey. E, ayakta durması için etiketlerin. Çünkü benim etiketlerim biraz şey oldu böyle. Gelişi güzel yaptığım için hem sağlam olmadı hem de e, rüzgarda çok kırılıyor. Kemer merkezdeyiz. Bayramın üçüncü günü, bilmiyorum kırtasiyeler açık mıdır değil midir ama inşallah açık olur. İki tane karşılıklı kırtasiye var Kemer'de büyük. Başka da kırtasiye yok. Bizim Çamyuva'mızda da aslında bir sürü okul var ama bir tane kırtasiye açılan bir hizmet olmadı. Diyorum ya, param olsa Çamyuva'da ya döviz açacağım ya kırtasiye ya da gündüz çocuk bakım evi. Şurası Has Kebap, buraya sürekli Adana yemeğe geliyoruz. Evet. İyi, kırtasiyenin kapısı açık karşıda. Bir de buraya bakalım. Çarşı da sakin. Evet, araba çok kalabalık var ama çarşıda da pek hemen hemen öyle bir insan şeyi yok. Kalabalığı. <laughs> Güzellik merkezi.
Benim şu pervaneyi alın da gelin.
Benim terim motorla git. Kendi motorunu nasıl getireceksin? Saatler olsun canım.
On için şarjı olmadı babamın.
Kendi motorunu nasıl getireceksin?
Babamın arabasını ağır geldim. Sonra görüş yaparım.
Evet canım, çok teşekkür ederim. Pervane getireceğim bahçeden. O kadar moralim bozuldu, o kadar üzüldüm ki her şey çok güzel gidiyordu. Mankenleri değiştirdim. Şuraya daha geçmedim. Her şey çok güzel gidiyordu. Geldik e, yeni ürünleri, askıları, bilmem neleri, yukarıdan yazlık gömlekler falan indirdim. Şu gözümün üstündeki şey de dağılmış. Eyeliner sabah çektim, jel eyeliner. Oğlum bu sıcakta bana eyeliner mı dayanır? Klima da yok ya, sıcak olunca yapış yapış oldu her yerim. Gideyim motorumu da şey güneşin altından çekeyim. Yusuf kendi motoruyla gidip getirecekmiş pervaneyi bahçeden. İçerisi şu anda alev üflüyor resmen.
Tahmin bile edemezsiniz. Bursa'dan annemin amcasının kızı Tamara teyze geldi. Eşiyle tatile gelmişler, uğramışlar. Onlar oturuyorlar annemin orada. Ben de şu askıları, kutuları falan, çuvalları da toplayayım ki dedim. Ee, müşteri falan başlarsa dağınık olmasın etraf. Yaptığım yap, yaptığım işleri falan size bir göstereyim. Здравствуйте. <laughs> Как у вас дела? Как, как отдыхаете? Bulduğumuz çözüm böyle bir şey oldu. Yapacak bir şey yok. Klimanın fanı üflüyor ama sıcak üflüyor. Aradık yaptırdığımız klimacıyı. İşte şöyle dedi, böyle dedi. Her zamanki aynı şeyler. Kaçıncıyı ona tamir ettiriyoruz. Tamam, iyi hoş yani. Tanıyorsun, hısımsın, uzaktan akrabasın da. Bari yani yakınına yapma. Neyse. Tabii ki o adamla bir daha çalışmayı düşünmüyoruz da. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hayır, en azından yaptığı şeyin arkasında da kalsa. Oh. Yusuf bunu getirdi pervane. Restoranda kullanıyorduk biz bunu. Açık havada, barda. Bu kapalı havada tabii ki sıcağı tekrar üfler de açık havada en azından serin rüzgar alıp üflüyor. Klima sorduk. En uygunu, yani benim istediğim soğutucu derecesi on iki bin, on sekiz bin lira. O yüzden şimdi onu alacak durumum zaten yok. Durduk yere böyle plan. Hayır, hafta geçmedi. Klimaya yaptırdığıma bir buçuk milyar masraf ettim tekrardan. Ondan öncekileri saymıyorum bile. Aynı adam yani. Yok şu parçası lazım dedi. Getirdik, verdik parasını. Bir hafta geçmedi ki ben klimayı kullanalı. Sorun bu işte, gene ortadan anlayacağınız. Şimdi bahçedeki kayınpederimin klimasını taktıracak bir klimacı bulmamız lazım. Artık açıkçası ne yaptım biliyor musunuz? Akışına bıraktım yani. Ama müşteri de bunalıyor içeride. Biraz önce müşterim geldi. Şort ve gömlek denedi. Eski müşterim. Bu nasıl açılıyor acaba? İçindeki pervaneyi silmek istiyorum da. Silemem değil mi? Onu açılmaz. Neyse, dışını anca bu kadar silebildim.
Şimdi ince askıları kalın askılarla değiştirdim. Tabii ki astıklarım da oldu. Ondan sonra e, şöyle dışarıda kışlıklardan biraz çıkardım. Müşterim gelip bakacak demiştim ya. Şurada kışlık kazaklarım e, ve gömleklerim var. Burada gene elbiselerim var. Burası yine altlar. Burayı tişört ve gene bayan e, elbiseleri yaptım. Burası zaten kot pantolon aynı şekilde devam ediyordu. Şuraya biraz ekleme yapacağım ama önce içeriği bir silip süpürmem lazım. E, vantilatör çalışıyor. Kendi içeride çok ses oluyor. Size e, şey yapamıyorum. E, videoya kayıt yapamıyorum. Ondan dolayı e, Vileda suyumu hazırladım. E, fırçayla faraşımı getirdim. Hemen hızlıca süpüreceğim. Baksana da köşeler nasıl toz olmuş. Bakın. Ee, klima ile ilgili hızlıca bir karar vermem lazım. Gelen gidene soruşturmam lazım. Klima teknik kim anlar bilmiyorum. Yani şimdi bayramın bir de üçüncü günü ya. Ee, çalışan olur mu onu da bilmiyorum. Şuradakileri değiştirdim. Elbiseleri giydirdim. Şu elbiseyi değiştirdim. Bu tarafta şu iki tane kırmızılı siyahlı elbise giydirdim. Burayı da değiştireceğim de. Bugün hiç modum yok. Bu klima çok canımı sıktı. İçerisi çok sıcak. Terliyorum resmen. Giren müşteri geri çıkıyor. Oh, ne yapacağım bilmiyorum yani. Bu da burada böyle kocaman oldu. Bir de ses yapıyor yani. Sesli çalışıyor, gürültülü çalışıyor. Bu sepet zaten dışarı çıkacak. Ee, orada gene yazlık tişörtlerim, atletlerim var. Bu iki tane poşette kutuda da askılar var. Askılara asılacak ürünüm de var. Askım da var ama bu sefer de eş, e, eşek stand yani sıkıntım var. Stand dediğimde işte anladınız. Böyle asmalı yerler. Vallahi artık birazcık sıkış tıkış yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yani. Öyle. Yani bugün gene ikinci vlog da çıkmayacak. Tek vlog bile çekebileceğimi hiç zannetmiyorum. Çok mutsuzum. Mutsuzum ve mutsuzum. Ee, olsun hayırlısı diyelim, yapacak bir şey yok. Şu camımın, e, kapımın camını silmem lazım. Lekeler anca ben işte mallarla uğraştım, onları bitirdim. Saat zaten kaç oldu bilmiyorum. Ha bir de canım niye sıkkın onu da anlatayım size. Biz dün e, giderken Aras telefonunu Antalya'ya götürdü. Dedim ki getirme oğlum. Kaş'a giderken şey e, Side'ye giderken aldırmadım telefonu. Bu arada e, biraz makyaj yaptım. Yüzümü yıkadım Yusuf'un orada. Hmm, Side'ye giderken aldırmadım. Hani gezeceğiz edeceğiz, dikkat dağılır kaybeder diye. Daha önce bir te- cep telefonu kaybetmişliği vardı Aras'ın. E, dün eve geldik. Arabayı teslim ettik. Ha, arabayı teslim etmeden fark ettik ki araba e, şey telefonu yok. Biz de şimdi aşağıda mangal salata hazırlığı falan filan Aras bir böyle dedik yani telefonum yok dedim, git arabaya falan bak dedim. Gitmiş arabaya bakmış ama çocuk aklıyla ne kadar bakabilecek. Sonra biz akşamleyin arabayı teslim ettik. Ee, evde aradık taradık telefon yok. Aras'ın cep telefonu.
Dedim ki e, söyle hani aldığın yere telefonu bulmuşlar mı? O da her yerini aramış taramış bulamamış telefonu. Anlayacağınız Aras'ın telefonu da kayboldu. Yani bu bayram tatili bize böyle pahalıya patladı. Bir de geldik klima bozuk. Böyle teknik şey, şeyler böyle üst üste geldiği zaman insanın modu gerçekten etkileniyor. Neyse yapacak bir şey yok. Bugüne mübarek öyle bir sıcak var ki ama yine de esiyor. Allah'tan biraz esiyor. Bir de ben birazcık vücudumda yordum sanırım. O kadar kolye açtım. Yukarıdan bütün yazlık malları indirdim. Kışlık mallarım ve gömleklerim kaldı yukarıda. Çok şükür. Çünkü e, çuvalları indirmem lazımdı. Orası çok sıcak, rutubet, ne bileyim toz şey oluyor. Bir de kışlık da sor, sordukları için müşterilerim dedim ki çıkarayım asayım. Ee, neyse yapacak bir şey yok. Bir şekilde onu hallederiz ama telefon gitti. Ee, adam geri aramış, demiş ki abi ben her yere baktım, telefon yok arabada. Şimdi Aras'a da ulaşamıyorum. Ee, gün içerisinde en azından haber alıyorum. Ne yaptın, ne ettin, yemek yedin mi? O bir yere gideceği zaman, parka falan çıkacağı zaman beni arayıp haberdar ediyor. Bu kötü oldu. Ha telefon yeni alır mıyım? Hayatta almam. Alamam da zaten, alacak durumda da değilim. Anca ne olur ben telefonumu değiştiririm de bu telefonu ona veririm. Ona gene vermeye değmiyor. Aras gerçekten bu konularda böyle çok dikkatsiz. E benim şu anda kullandığım iPhone on bir. Yani bunun ikinci eli aşağı yukarı nereden baksanız bilmiyorum artık yedi bin lira mıdır, sekiz bin lira mıdır, on bin lira mıdır on bir iPhone. Ve temiz kullandım ben bu telefonu, sadece, sadece hafıza sorunundan dolayı değiştirmek istiyordum. Ee, anlayacağınız öyle işler. Tatsız konular. Hayırlısı diyelim. Siftahımı yaptım Allah'a şükür. Eski müşterim geldi. Onlar da kadın gömlek mömlek denedi. Ter kana battı. Kadın sıcaktan bayılacaktı yani. Dedim kusura bakmayın bugün klimam bozuk. Önemli değil dedi. Vantilatör de yoktu esnada. Şimdi ne yapacağım? Ee, sizi bir sabitleyeyim. Beraber sizinle sohbet ede de şu yerleri bir silelim, süpürelim, temizliğimizi bitirelim. Bayramda ilk defa dükkanın temizlik yapılacak. Bayram öncesi işte günlük yapıyordum. E, vitrini değiştireyim değiştirmeyeyim emin olamadım ama diyorum ki neyse Nigoş, acele etme. Akşama sakin olursa değiştirirsin. Birazcık dinlen. Ee, öyle. Fişlerim birikmiştir. Post cihazından o günlük Z raporları çıkıntısı, onları toparlamam lazım. Haziran aha geldi aha geçiyor. Şaka maka bir yana. Ama çok sıcak geçiyor yani. Gerçekten tahmin ettiğimden de sıcak. Annem misafiriyle ilgili, misafirleriyle ilgileniyor. Yusuf'un müşterisi var. Yusuf'un içerisi buz gibi. Arada sıcak olunca oraya gidiyorum. <laughs> Serinleyip çıkıyorum. Soğuk kahve vardı evde. Onu getirdim dün Yusuf'a hazırlamıştım ya, içmedi o. Kendininkini, ben kendiminkini içtim. Onunki içilmemiş. Dolaptan getirdim. Onu içtim. Bir işim falan bitireyim de motorlu bir arası gider gözlemlerim, bakarım ne yaptı ne etti, bir şey yedi mi. Üzücü bir durum. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Cana gelmesin. Biz bugün Kemer'e şey için gitmiştik ya kızlar, etiket için. Ee, çerçeveli etiket.
Kırtasiyelerde bulamadık. Ee, Yapı Market'te bulursunuz dediler. Yapı Market'e gittik, kapalıydı bayram dolayısıyla. İnternetten girdim baktım ve e, internette buldum. Uyguna da bulduk. on tanesi, e, on tanesi dokuz yüz elli liraydı. Sipariş verdim. Masraflar bitmiyor yani anlayacağınız. Bu da çok ağır be canım. Vallahi çok ağır. Altını süpürecektim de. Kıyafetlerim ne kadar toz birikiyormuş. Ben hiç böyle bilmezdim. Acayip çok toz çıkıyor bunlardan. İşte o yüzden gardırop diyordum ki niye bu kadar tozlanıyor? Gardırobun katları tozlanıyordu. Demek ki bundan. Kıyafet tabii tekstil haliyle kumaş tozu çekiyor. Elektrikli süpürgenin torbasında bir sorun var. Normalde ben biliyorsunuz faraşla falan süpürüp dağıtmıyorum burayı. E, buranın pisliğini. Çekiyordum elektrik süpürgesiyle. Annemin oradan alıyordum. Ama şimdi gelin görün ki onun da toz, toz torbası şişmiş, dolmuş. Annemden yenisini evde, evden getirmesini istedim de dur bakalım, sanırım unuttu. Sormadım da misafiri var diye. O yüzden bugün böyle manuel çalışıyoruz. Sizinle oturdum sohbet ederken iyiydi, böyle serin oluyor insan. Vücudu hareket etmeyince hararet basmıyor. Şimdi gene süpürmeye başladım, hararet bastı. Vantilatörü açamam çünkü bu tozların her biri bir yere dağılacak. Benim bunları hızlıca süpürüp öyle açmam lazım. Silerken açabilirim ama. Silerken hem çabuk da kurur. Bu askıları şu, şu kartonu şeyin altına iteyim değil mi? Oradan görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz beni. Şu kartonu, askılarla olan kartonu iteyim şeyin altına. Lazım oldukça çıkarırım. Bugün çünkü daha fazla kendime iş çıkarmayacağım. Yeterince yoruldum. Babam da askı getirmiş şöyle poşetle. İri askılardan.
Ama olmadı. Belimi incittiğime mi yanayım? Yapamadığıma mı yanayım?
Şu modellerden var mı?
Hayır.
Şu şekilde olan bir şey var mı hiç?
Все, что есть, штанишка у меня на улице.
Yok değil mi başka bir şey?
Şuna böyle yer mi?
Yok, yok, yok. Baksınlar kızlar.
Baksınlar vantilatörü çalıştır.
No yes. Başka yok değil mi?
Olan orada dedim ya canım.
Evet, okey, evet, evet.
Bak her yeri dağılmaya başladı. Yusuf da çok değişik bir insan gerçekten.
Yine kapat.
Toz uçuşuyor canım. Yeni süpürdüm geri dağıldı. Şurayı bir kaldır da şunu altına iteyim şu askıları.
İstersen bunu şuraya çekelim ortaya.
Yok.
Öyle, öyle daha iyi değil mi?
Kalsın. Hı hı. Öyle daha iyi. Şuraları sil süpür yapayım da ondan sonra açacağım vantilatörü çünkü. O kızlar geldi zaten bana. Geldiler, istedikleri tarz bir şey yok. Ya var da emin bunların kafalarında bir şey var aşkım. Onu kombin yapmak istiyorlar. Gel şunu da dışarı çıkarsana. Ortaya, gölgeye. Şuralar boşalsın ki ben oraya koyayım. Sen parfümünü değiştirdin, ne güzel kokuyor.
Aşkım az önce gelen bir adam vardı. Bu kadar pis kokamaz hayatım.
Evet evet. Aşkım işte yaz günü insanlar ne duş alıyor ne lavabo kullanıyor, ne yapacak? Yusuf'un işi de zor vallahi. Millete temas etmek zorunda. Terliyor millet. Bizimki gene en azından temas etmiyoruz. Onunki daha zor. Bu kadar toz nasıl birikti ya? Bu kadar toz nasıl birikti? İnanılır gibi değil. Kendime bir kumaş elbise seçtim. Yumuşacık pamuk. Belki giyerim şimdi. Hem terletmiyor. Benim üstümdeki kumaş birazcık terlemeye müsait bir kumaş. Viskon çünkü. Oy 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 oy. Hep bu kö- köşeleri uçmuş. Bütün kabar kabar yünlü tozlar. Kendime yüzükler aldım ya, ona da parmaklarım hala alışamadı.
Ah bu Nigoş'umuzun çektiği nedir? Bunlar benim sınavımı bu sıcakta ya Rabbim gerçekten. Hayır şimdi işte bir dükkan açarken her şeyin o kadar fazla masrafı oluyor kızlar. Zannetmeyin ki bir tek kira mal bitiyor. Göz görülmeyen o kadar fazla masraflar çıkıyor ki. Yani bir yere adam edene kadar, bir evi doldurmak kadar masraf oluyor. Emin olabilirsiniz bir dükkanda. Onu al, bu eksik, şu eksik, şunu koy, bunu yap. Koyduğunuzun emeğiyle cabası. Ha şikayet etmiyorum. Sakın öyle anlaşılmasın. Bin şükür, çok şükür. Rabbime. Oh, hesabımı sık sık yapıyorum. Ay daha bitmeden haftalık bile hesabımı yapıyorum. Hani cirosu beni tatmin ediyor mu, değiyor mu bu kadar gelip gitmeme. Çok şükür nankörlük edemem. Bayram öncesi biraz ürünlerim de azalmıştı, askı da yoktu. Şimdi bayramdan sonra çıkardım biraz yeni kıyafetlerimden, yukarıdaki yazlıklarımdan. Gömlekler, çok güzel gömlekler varmış ama uzun kolluymuş diye çıkarmamışım nedense. Şimdi bugün sabah valla üşenmedim. Yusuf'un üst katı da çok sıcak oluyor. Üşenmedim, gittim. İndirdim. Şu görüntü orada kötü oldu. Bak göstereyim size. Bak böyle şeylerin altı çuvallar çok kötü oldu değil mi? Bunların hepsi mal dolu. Yusuf'a dedim ki bunları geri götür yukarıya koy dedim. Dedi ki ya dedi işte haftalık geri indiriyorsun, uğraştırma bizi. Kalsın böyle dedi. Böyle çok çirkin duruyor ya. Şunu birazcık geriye iteyim de. Heh, en azından. Ay düşme. Düşme sen de üzme beni. Şu okyanus kokulu deterjandan yaptım. Şöyle şuradan başlayalım. Müşteri girerse ayak altı hemen kurusun. Şimdi vantilatör orayı kurutur zaten de. Ay baksana baş parmağı. <laughs> Şu yüzük. Baş parmağı taktım ya. Alışamadı, batıyor. Bir şey özellikle tutarken, elimle sıkıştırırken. Şu Yusuf şunu şeyini dışarıya atıverelim. Kapımızın arkasını silip burayı açalım. Bugün esiyor esiyor mübarek, çok şükür. Bugün Abdullah abi kapalı. Dükkan sahibimiz yok. Her şeyi dışarıya böyle dağıttım, iyi oldu. Kızlar. Kızlar kızlar. Bugün vitrin yapamayız kızlar artık daha fazla. Şu siyah çok koyulttu bu köşeyi sanki gibi geldi bana. Daha açık bir şey mi giydirseydim ya. Yeni aldığım takımları da astım sabahleyin. Bakın şöyle şortlarıyla. Askılarım olunca artık güzel güzel astım. Böyle siyahı var, yeşili var, grisi var. Ama benim şu kırmızımsı daha hoşuma gitti. Kırmızı renk değil de tam olarak. Bu daha hoşuma gitti.
Bayramlarınız nasıl geçti bakalım? Sizinle de hiç sohbet edemedim. Yani yorumlarınızı okuyorum. Ama izlenmelerden öyle gördüm ki bayram bayağı yoğun geçmiş. Herkesin YouTube'da zaman geçirmeye vakti yokmuş gibi geldi bana. Çünkü e, izlenmeler ve tıklamalar düşüktü normal günlük statümüze göre. Ama olsun olsun, bayram güzel işte. Bayramda da oturup da sürekli YouTube'un başında Nigoş'u bekleyeceksiniz diye bir şey yok değil mi? Bayramlaştınız, güzel güzel gezmelerinize gittiniz. Misafirler size geldi. Ha? Nasıl oldu bakalım, neler yaptınız tatlı? Benim e, şekerparem çok lezzetliydi. Güzeldi tadı, ne yalan söyleyeyim. Tepsim hemen bitti zaten. İki gün içerisinde. Ondan sonra tabii kenarları biraz yanıktı. Ama yanıklardan sanırım bir iki tane ya attım ya yok. Gerisini hep yendiler. Ya, ya yanık da olsa. Benim eşler şerbetçi ya kızlar. Dayanamıyorlar. Of, ne güzel kokuyor içerisi. Direkt oradan başladım. Şimdi müşteri falan girerse dediğim gibi ayağımızın altı kuru olsun. Kurumuş olsun. Heh. Evet. Komşular da tavla atıyor bu sıcakta. Kimsecik yok. Allah'ım, Side'deki o müşteri kalabalığı neydi ya Rabbim. Demek ki işte turizm işi yapacaksan öyle kalabalık yerlerde dükkan açacaksın. O nasıl bir kalabalık? Görmediniz değil mi? Görmeyenler yoktur herhalde değil mi? Side vlogumu izlediniz mi bayramda neler yaptım? Siz gidin de bir görün o kalabalığı. Burada o kapasite yok kızlar. Çok fazla seçenek var. Tekstil, dükkan, market, her açıdan çok fazla dükkanlar var. Ama gelin görün ki hepsine yetecek. Hoş geldiniz. Şu tarafta bir yerdedir, sor bakayım bak. Telefonun yanındaysa arayayım mı? Kocacığım dükkana bırakmış, sohbet etmeye gitmiş komşularla, bayramlaşamadı ya. Müşterisi geldi, aradım da hemen geldi. Allah'tan telefonu yanına almış. Bazen bırakıyor dükkanda, çıkıyor. Hangi dükkanda onu arayacağını bilemiyorsun. Şimdi hafta sonu şey hafta sonu işte bayramda falan tıraşlar birikti ya. Herkes akın akın tıraş olmaya geldi. Biz yemekte bir şey yemedik ya. Acıktım, kahvaltı yedik de. Şeye uğradık, pastaneye, poğaça falan atıştırdık. Ben de sizi kaç dakikadır yer silmeyle. Ha, sohbet ediyordum. Ne diyordum? Side'deki turizm, kalabalık, canlılık gerçekten keşke buralarda da olsa. Hiç ne gece ne gündüz boş kalmazdık.
Hayırlısı bakalım. Oranın da tabii oralara göre e, kirası çok yüksek oluyor. Kiraları var. Yerleri sildim. Vantilatörü açtım. <laughs> Dalgalanıyor şeyler. Tamam, temizleyeyim tamam ama aa, aynalar silinecek, camlar silinecek. Baksanıza hep parmak izi görünüyor mu oradan bilmiyorum ama. Bakın şuralar falan berbat halde. Neyse, suyu e, bulmuşken şu dışarıyı da sileyim istiyorum. Ama dışarıda rüzgar çok daha iyi esiyor. Hem de doğal ve serin esiyor. Şimdi şuraya buradan birazcık elbiseler azalttım. Askılı elbiselerden daha yoğunlukta azalttım ve buraya e, yoğunlaştırdım onları. Ondan dolayı buradaki boş alana da birazcık e, bir şeyler asacağım. Gömleklerim var çünkü yukarıdan çıkardıklarım. E, ben şimdi bu vlogu bitireyim. Bir de size kendime seçtiğim elbiseyi göstereyim. Ha şu. Şu elbiseyi beğendim kendim için. Şu. Bir deneyeyim hatta. Bakalım beraber nasıl olacak. Öf, içerisi yine de sıcak ya. Yok. Ben çok bir fayda edeceğini zannetmiyorum. Klima en azından soğutuyor. Bu sadece devir daim yapıyor. İçerideki sıcak havayı üflüyor. Oo, bunaltıcı, çok sıcak içerisi. Bir de ses yapıyor. Baksanıza nasıl sesi var. Şöyle bir şey oldu ama çok yakası şey açık. Ve etek boyu hiç olmadı. Bilmiyorum, ben sevemedim. Elbise çok güzel, tiril tiril ama siz ne düşünüyorsunuz? Yanmışım bu arada, var ya dün hiç fark etmemiştim ama şuralarım hep kızarmış. Evet, dekoltesi çok açık. Hadi o dikilse bile etek boyu hiç hoşuma gitmedi. Ah, neyse, kendi elbiseciğimi giyeyim. Belki birkaç model gene beğenirsem bir şey daha denerim. Sizi öpüyorum, bu vlogu kapatıyorum. Muhtemelen ikinci vloga başlarım. Başlamasam da artık yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun kızlarım. Bay bay.